Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. Özel Güvenlik'ten 112. dönem silah bilgisi örnek sınav soruları, sınav provası, tabii ki önemli sorular. Yine silah bölümüne giren arkadaşlar bizim için daha avantajlılar. Silah bölümünde sınavda daha kolay geçebiliyorsunuz. Onun için biz her zaman arkadaşlara şunu öneriyoruz. Kesinlikle silahtan sınava girin arkadaşlar diyoruz. Kesinlikle silahtan sınava girin diye söylüyoruz tabii ki. Evet. Yavaş yavaş başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım silahtan. Hemen gelir gelmez yayını beğenin ve başlayalım. Hadi bakalım. Evet, Başarı Akademisi Eğitim Merkezi ve Nedim Şeker Akademi Eğitim Merkezi'ne abone olun. Abonelik ömür boyu ücretsiz arkadaşlar. Cüzi bir ücrette katılıyorsunuz, yıldız alıyorsunuz, özel soruları alıyorsunuz. Ve kanaldaki 84. dönemden 112. döneme kadar olan tüm soruları dikkatli bir şekilde, konu açıklamalı bir şekilde dinliyorsunuz ve geçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, az önce de söyledim. Ehliyet için Nedim Hoca, Ehliyet Nedim Hoca'ya da mutlaka abone olun, destekleyin. Evet, abone olarak desteklerinizi bekliyoruz. Abone olanlara teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. Hacı Orhan diyor ki hocam bugün SRC'den 72,5 uygulamadan 3'te 3 yaptım. 100 aldım sayenizde. Harika, harika, harika. Öyle zaten evet, 15 5'te 25'te 25 mi yaptım? Evet, teşekkürler. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Hemen hızlı bir şekilde çözelim. Engin Okumuş diyor ki bir saniye.
Hocam SRC 3'ten 100 aldım. Uygulamadan 3'te 3 yaptım. Nedim Şeker Akademi'ye çok teşekkür ederim. Yazılıdan da 100 aldın, uygulamadan da 100 aldın. Öyle mi Engin Okumuş? Yani Engin Okumuş. Süper, süper, süper. Gerçekten altın harflerle senin adını yazmak lazım. YouTube kanalımıza notlarını paylaş. 5 yıldızı gurur tablomuzda seni de paylaşalım. Engin, tebrik ederiz. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. İşte bu. Kimisi diyor ki hocam diyor sorular çıkmadı. Yani Engin'i işte görüyorsunuz bakın. Engin yıldızlı bir öğrencimiz. Engin yıldızlı bir öğrencimiz. Yıldız alan hiçbir öğrencinin Nedim Şeker Akademi'de kaldığını bilmiyorum. 1000 kişide bir kişi çıkar. <laughs> O da zaten boştur. <laughs> Çalışmamıştır. Adı üstünde yıldız. Bak Engin'den sonra kim var? İbrahim Aldeniz. Bak İbrahim Aldeniz ne diyor? Hocam SRC 3'ten nerede Engin? İbrahim notunu bir paylaş okuyalım. Notunu bir paylaş okuyalım senin de. Harikasın. İlerleyen canlı yayınlarda notlarını okuyacağız Engin. Güzel bir şekilde bir mesaj at. 5 yıldızlı gurur tablomuza alalım senin ismini. Evet, hemen geçelim arkadaşlar. Birinci soru geldi. Özel güvenlik görevlisi Hasan görevi esnasında silah kullanması gereken bir durumla karşılaşır. Görev silahını kılıfından çıkarır ve sürgüyü çekerek dolduruş yaptıktan sonra silahını hedefe doğrultarak tetiğe basar. Ancak horoz düşmesine ve iğnenin sağlam olmasına rağmen silahın ateş etmemesi sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Gez kırıktır, çıkarıcı kırıktır, tırnak kırıktır, fişek arızalıdır, arpacık düşmüştür. Evet, ne demek? Estağfurullah. Yani bizim sayemiz, biz sadece yardımcı oluyoruz. Ama bazen kızıyorum. Yani bazı arkadaşlar hiç sınavda soru gelmedi şeklinde bir mesaj attıklarında soruları yazın dediğimde yazdıkları soruların bütün hepsinin bizim kanalda olduğunu, bütün soruların %100 hepsinin bizim kanaldan geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki videolar izlenmiyor.
Evet arkadaşlar, birinci sorumuzun doğru cevabı fişek arızalıdır. İkinci sorumuza bakalım. Özel güvenlik görevlisi Mesut görevi esnasında silah kullanması gereken bir durumla karşılaşır. Silahını kılıftan çıkarır ve sürgüyü çekerek dolduruş yaptıktan sonra silahını hedefe doğrultarak tetiğe basar. Ancak horoz düşmesine rağmen silahın ateş etmemesinin sebebi hangisi olamaz? A. Fişek hatalı olabilir. B. Yiv ve setler özelliğini kaybetmiş olabilir. C. İğne ve yayı kırık olabilir. D. İğne kırık olabilir. E. Barut nemlenmiş veya özelliğini kaybetmiş olabilir. Evet, bu arada arkadaşlar şu beğeni işini de yapalım. Bakın beğeni az da olsa kaç kişi var? 35-40 kişi. Yani 40 kişi de beğensin değil mi? Yani beğensin. <clears throat> Evet, ikinci sorunun doğru cevabı yiv ve setler özelliğini kaybetmiş olabilir. Olamaz. Bursa seçeneği, hemen geçelim. Üçüncü soru, barut gazının geri tepme etkisiyle ve icra yayının ileri itmesiyle çalışan 9x19 milim çapında parabellum fişek kullanan sabit namlulu yarı ve tam otomatik olarak çalışan şarjörle beslenen silah aşağıdakilerden hangisidir? MP5 makineli tabanca, B. Kaleşnikov AK-47 piyade tüfeği, C. M16A2 rifle tüfeği, D. CZ-75 tabanca, E. Yavuz 16 tabanca. Evet, nedir? Adana seçeneği değil mi? MP5 makine tabanca.
Adana seçeneğidir. Hemen geçelim dördüncü soruya. Mermi çekirdeğinin havada dengeli olarak ilerleyebilmesi adına ihtiyaç duyduğu açısal hızı sağlamak için namlu içinde bulunan yiv ve setler ateşlemenin ardından mermi çekirdeği üzerinde teşhise elverişli tanımlayıcı karakteristik izler oluşturur. Bu izlere ne denir? A. Rayür, B. Fişek yatağı, C. Rampa, D. Gerdel, E. Hatve. Evet, rayürdür değil mi arkadaşlar? Rayürdür. Adana seçeneği doğru cevap. Hemen geçelim. Beşinci soru geldi. Aşağıdakilerden hangisi yarı otomatik tabancaların emniyet tertibatlarından değildir? Horoz emniyeti, fişek yatağı emniyeti, ikaz pimi emniyeti, kabza emniyeti, şarjör emniyeti. Evet, burada da tabii ki Bursa seçeneğidir. Diyorsunuz Bursa seçeneği fişek yatağı emniyeti değildir arkadaşlar. Bakın, yarı otomatik tabancaların emniyet tertibatlarından değildir. Horoz, ikaz pimi, kabza ve şarjör emniyeti var. Fişek yatağı emniyeti yoktur arkadaşlar. Bursa seçeneğidir. Hemen bakalım diğer sorumuza. Ve soruyu geçmeden çok önemli terimlerden size bahsedeceğim. Buradan mutlaka sınavda soru geliyor. 2-3 tane, 4 tane geliyor arkadaşlar. Zaten 25 soru var. Silahın tanımı. Silahın tanımı sınavda geliyor bakın. Yakın ve uzak mesafeden çeşitli şekillerde kullanılarak canlıları yaralayan veya öldüren, cansızları tahrip veya ihma eden veya niteliğini bozarak kullanılmaz hale getiren, kullananı da çeşitli tesirlerden koruyan alet ve malzemeler nedir arkadaşlar? Silahtır değil mi? Silahtır. Teknik terimler nelerdir? Bakın teknik terimler. Namlu, mermi çekirdeğine hız, dönüş ve yön vererek hedefe göndermeye yarayan içi boş metal boruya namlu denir.
Çap. Namlu içerisinde karşılıklı iki set arasındaki mesafeye çap denir. Set, namlu içindeki helezoni çıkıntılardır. Yiv, setler arasındaki helezoni girintilerdir. Fişek, ateşli silahlarda kullanılan canlı ve cansız hedefler üzerinde tahribat yapan itici madde, barut, çekirdek, kovan ve kapsülden oluşan malzemeye fişek mermi denir. Fişek yatağı nedir? Atışa hazır fişeğin bulunduğu yerdir. Hazne nedir? Hazne atış sırası bekleyen fişeklerin bulunduğu yerdir. Şarjörün içidir arkadaşlar. Rayür, yiv ve setin mermi çekirdeği üzerindeki bıraktığı izlere de ne denir? Az önce sorusunu çözdük. Rayür denir. Sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi tabancalarda bulunan emniyet sistemlerinden biri değildir? Horoz tetik, sürgü, şarjör, ikaz pimi, emniyeti. Sibel ne diyor? Sibel diyor ki hocam diyor beğeni gerçekten çok az. 14 beğeni var. 44 kişi izliyor. Beğeni neden yapmazsınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar. 6. sorumuzun doğru cevabı da bakın. Tabancalarda bulunan emniyet sistemlerinden değildir. Horoz, tetik, şarjör, ikaz pimi var. Sürgü emniyeti yoktur. Cevap Ceyhan seçeneğidir ve geçiyoruz 7. sorumuza. 7. sorumuz şöyle. Poligon emniyet kuralları açısından atışa hazır atıcı neyi bekler? A. Yetkilinin atış serbest komutunu. B. Silahın ısınmasını. C. Silahın soğumasını. D. Poligonun temizlenmesini. E. Beklemez ateş eder. Evet. Poligonda bak, poligonda emniyet kuralları açısından atışa hazır atıcı neyi bekler? Yetkilinin atış serbest değil mi? Serbest komutunu beklemesi gerekiyor. Cevap tabii ki Adana seçeneğidir arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar. Silahın namlusunu temizlemek için ucuna bez ve fırça takılabilen namlu içi yiv ve set aralarını temizlemek için kullanılan alete ne ad verilir? A. Şiş, B. Tel fırça, C. Harbi, D. Kontrol çubuğu, E. Ahşap tornavida.
Bakın silahın namlusunu temizlemek için ucuna bez ve fırça takılabilen namlu içi ve set aralarını temizlemek için kullanılan alet nedir arkadaşlar? Tabii ki harbi değil mi? Harbi. Geçtik. 9. Fişeği oluşturan unsurlar hangi şıkta doğru verilmiştir? A. Kovan kapsül barut çekirdek. B. Kovan kapsül tırnak çıkarıcı. C. Tırnak kapsül gömlek kurşun. D. Gömlek kurşun bakır barut. E. Barut kapsül gömlek çekirdek. Tabii ki burada da hangisini diyorsunuz? Hangisini diyorsunuz? Onlar niye doldursun yani? Sen dolduracaksın tabii ki yani. Evet arkadaşlar, kovan, kapsül, barut, çekirdek değil mi? Cevap Adana seçeneğidir. Ve hemen 10. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi atış esnasındaki emniyet tedbirlerinde biri değildir? A. Atış hattı ile hedef hattı arasında ve hedef hattı arkasında herhangi bir canlı olmaması sağlanır. B. Atış eğitimcisinin talimatları dışında kesinlikle silaha dokunulmaz. C. Tüm atışlar atış eğitimcisinin komutları doğrultusunda yapılır. D. Silahlar sadece atış hattında komutla doldurulur ve boşaltılır. E. Atışı biten atıcı herhangi bir komut beklemeden atış hattını geçerek hedefini kontrol eder. Evet, burada da Edirne seçeneğidir arkadaşlar. Hemen bakalım 11. soru gelsin. 11. sorumuz şöyle. Özel güvenlik görevlisi Ercan poligonda atış yaparken tetik düşürmesine rağmen fişek ateş almamışsa ilk yapması gereken hangisidir? A. Namlu hedeften ayrılmadan en az 15 saniye beklenir. Sonra şarjör çıkarılır, fişek dışarıya alınır. B. Vakit kaybetmeden silah nezaretçiye verilir. C. Atış olana kadar tekrar tetiğe basılır. D. Tekrar doldur, boşalt yapılarak tetik düşürülür. E. Şarjör çıkarılarak tekrar tetiğe basılır.
Evet, burada da arkadaşlar Adana seçeneğidir. Doğru cevap. Tebrikler. 12. soruya bakalım. 12. soruya geçmeden hemen tabancaların parçalarından bahsedelim arkadaşlar. Bakın tabancaların parçaları burada gördüğünüz gibi bakın sürgü. Şu sürgü kapak değil mi? Burada 2'de namlu var. Bakın. 3'te icra yayı, icra mili, yerine getiren yay mili arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bakın 3. 4'te gövde. Bak şuradaki gövde. Gövde. Çerçeve. Değil mi? 5'te de arkadaşlar bakın şuradaki 5'te de nedir? Şarjördür. Evet, şarjör. MP5 makineli tabancanın parçaları ise arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bakın bir kabze, tetik ve horoz grubudur. Şurada bir. 2 gövdedir. 3 dipçik. Bakın şuradaki dipçik. 4 mekanizma ve iğne grubudur. Şurada. 5 el kundağıdır. Bakın. 6 alev gizleyendir. Şurada. 7 şarjör. 8'de taşıma kayışıdır arkadaşlar. Evet. 5 makine MP5 makineli tabancanın parçalarıyla tabancanın parçalarından da mutlaka sınavda soru gelebiliyor. Burayı da tekrarlamanız faydalıdır. Bilginiz olsun. Hemen geçelim. 12. Tetiğin çekilmesi suretiyle horozun darbe hareketini fişek dip tablasındaki kapsüle intikal ettiren ve ateşlemenin gerçekleşmesini sağlayan parça hangisidir? Tetik, fişek, kapsül, iğne, yerine getiren yay ve mili. Evet, şu anda bir beğeniye de bakalım bu arada. Beğeni tam olarak yapılmış mı yoksa devam etmeyeceğiz değil mi? Bu artık son sorulara geldik ya. 35 kişi izliyormuş arkadaşlar. 35 tane beğeni bekliyoruz. 35 beğeni. Şu an çok az. 35 beğeni olsun, hemen geçelim. Diğer soruya geçmiyoruz çünkü. Evet, teşekkürler. Bu arada biz çayımızı içelim.
Evet, herkes beğensin sonra geçelim arkadaşlar. Herkes beğensin. 33 kişi bile. Harun, yıldızın yok bakıyorum Harun. Yıldızsız arkadaşlar. Yıldızsız arkadaşlar. Herkes yıldız alsın. 35 kişi izliyor. Yani 35 tane beğeni olsun. Hadi bakalım. 21 beğeni varmış. Sibel diyor ki hocam 21 beğeni var diyor. Ya bu beğeni için artık yayın yapmayacağız ya. Neyse hızlı bir şekilde bitirelim. Zaten son iki soru kaldı. İ nedir arkadaşlar? Denizli seçeneğidir. 13. Silahlarda ateşleme sisteminde hem horoz hem iğne olan tetiğin çekilmesiyle tetik manivelası sayesinde kurulu vaziyetten kurtulan horozun iğneye, iğnenin de kapsüle darbe yapması sonucu ateşlemenin gerçekleşmesini sağlayan sisteme ne ad verilir? Darbeli sistem, vurmalı iğneli sistem, horozlu iğneli sistem, iğneli sistem, horozlu sistem. Burada da hangisidir arkadaşlar? Ceyhan seçeneği diyorsun değil mi? Ceyhan. Horozlu iğneli sistemdir. Tebrikler. Hemen geçelim. 14. Aşağıdakilerden hangisi çekirdek namluyu terk ettikten sonra mermi yolunu etkilemez? A. Yer çekimi, B. Sıcaklık, C. Nem, D. Rüzgar, E. Yeryüzü şekilleri. 14. soru arkadaşlar. 14. soru. 14. sorunun doğru cevabı da tabii ki yeryüzü şekilleri etkilemez. Edirne seçeneğidir. Doğru cevap. Son soruya baktık. Son sorumuz şöyle.
Özel güvenlik görevlisinin kullanmış olduğu silahının tırnağının kırık olması atış anında nasıl bir sonuç doğurur? A. Kovan normal olarak dışarı atılamaz. B. Tetik çekilemez. C. Horoz düşülemez. D. Fişek yatağına fişek sürülemez. E. Tabanca dolduruş yapmaz. Son soruydu arkadaşlar. 15. soru. Son soru. Evet, hepinize iyi akşamlar. Sorumuzun cevabını da verelim. Sonra yayını kapatalım arkadaşlar. Kovan normal olarak dışarı atılamaz. Doğrudur. Adana seçeneğidir. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup katılarak sizlere çıkacak banko özel güvenlik sınav sorularını çözebilirsiniz. Dostlarınıza önerin, paylaşın, herkes faydalansın. Yarın duruma göre bakacağız arkadaşlar. Yarınki duruma göre yayının olup olmadığını size paylaşacağım. Ama inan ki ara vermek de istiyoruz. Neden? Çünkü bir beğeni bile maalesef yapılmıyor. Onun için bakacağız. Evet, hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.